Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aziz Çınar. Bugünkü videomuzda, gerçi bugünkü ikinci videomu atıyorum. İlk attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Bir adet dükkan yapacağız. Evimizi yapmıştık zaten. Bir adet de dükkan yapacağız. Peki bu dükkan ne dükkanı olacak? Onu da hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar oyunda aşırı derecede odun kömürü kullanıyoruz. Odunu kullanıyoruz. Çalı çırpıyı kullanıyoruz bazen. Ha, sürekli değişik şeyler kullanıyoruz. Ben de bir kömürcü açacağım. Arkadaşlar birazcık durdurdum. Ardından şimdi bir daha başlattım. Bir sıkıntı oldu. Nasıl bir dükkan yapacağız onu da söyleyeyim hemen. Kömürcü dükkanı. Şimdi bunu buraya alalım. Şunları, bir sürü elmasım var. <laughs> Hepsini game mode'dan aldım. Ha bir de doğruyu da söylüyorum yani, kuzenim duymasın. Çaktırmayın. Ben her türlü doğruyu söylerim. Şöyle şunları bir alalım biz. Şimdi kömürcü dükkanımız nasıl olacak? Madenlik bir alan bulmamız lazım. Onun için de şuraya gideceğiz. Hızlıca bir şöyle hız iksirimizle gidelim. Şurada bir alan vardı. Tamam, bu maden girişi okey benim için. Evet, bu ağaç zaten kendiliğinden gidecek. Otomatik gidecek zaten bu ağaç. Biz de bir yerimizi hazırlamaya başlayalım. İlk önce yeri tahtayla doldurmamız lazım. Tahtalarımızı alıyoruz. Ondan sonra şu mesafeden doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar sizin de aklınıza gelen bazı şeyler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Mesela benim kuzenlerimi kazıklamayı, yani nasıl düzeltebilirim? Neyse, kuzenlerimin benden bir şey almalarını sağlayacağım ki para kazanabileyim. Nasıl yapabilirim? Onu şimdi buraları da ben bir düzelteyim. Doğal durmasın o kadar da bir yere yapılmış olan şey olarak dursun. Şuraları da kazalım bakalım. Şunları da şöyle alalım. Ardından doldur.
Şöyle buralar full olacak. Zaten burayı böyle kapatalım. Maden girişi de buradan olacak. Zaten burayı nasıl kapatabilirim? Doğal bir yer yapmam lazım. Şöyle buraları da böyle dolduralım. Kardeşim geldi ve düdük öttürüyor. Duysanız kulağınız delinirdi yani. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama yani kulak delici bir seviyede. Burayı şunlarla kapatalım. Evet. Arada bir mesajlar gelebiliyor. Burası benim kömürcüm olacak. Şuraları da hatta kazalım. Burası şöyle dursun. Buraya da ekstradan sandık koyarız. Bir şeyler yaparız. Şöyle buraya bir geçit yapacağım. Buradan gelecek. Benim kapımı görecek. Tamam. Dükkanın buraları da tahtayla kaplamalıyız. Otomatik yani çok da güzel durmalı. Yoksa hava atamam. Şöyle dolduralım buraları da. Ahşapmış görünümü kazansın. Sanki burası önceden hep ahşapmış gibi dursun. Buraya kadar full ahşap olmasını istiyorum.
Buradan sonrası artık şöyle kalacak. Ayrıca ben buraları da kapatayım. Şöyle tamam. Burada sıkıntı olacak mı? Olur. Gene bir sıkıntımız olur. Evet, sürekli böyle arada bir videoyu durduruyorum. Neden diye sormayın. Kardeşim hiç durmuyor. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Neden dersiniz arkadaşlar? Kardeşim geliyor. Az önce düdüğü bulmuş öttürüp duruyor. Videoyu ilk başladığım zaman yoktu o düdük. Böyle buraları kapattık. Kardeşim gene geldi. Hayır yürü git. Arkadaşlar 5 dakika kurtulamıyorum. Hemen sabah yapmalıyım. Bu videoyu çekmeliyim. Değilse mahvolacağım yani. Bu video çıkmayacak. Şöyle şöyle yapalım. Ya o kadar da yaptım, şimdi bir daha videoya başlamak için boz bir daha şey olmaz yani. Şuradan da bir adet çıkışı olacak. Şuradan da çıkışı olacak. Buradan giriş. Buradan da çıkışı var. Veya buradan çıkış olmasın. Burada sandık yapalım. Buraya burası olsun. Başka hiçbir yer olmasın. Burası olsun. Buraya bir merdiven yapalım. Evet, bir adet merdiven. Şöyle koyu meşe merdivenden olsun. Videomuz son gaz sabote olmaya devam ediyor. Buraya gelindiği zaman atlıyorsun. Buradan da çıkıyorsun hemen. Envanterim doldu taştı şuna bak. Şu ipi dahi alamıyorum. O kadar gereksiz şey var ki artık envanterimde bir çöp yapacağım. Tamamdır, burası iyi, hoş, güzel. Kasamızı yapalım. Sandıklarımızı da koyalım. Şuraya.
Koyduk. Yavaş yavaş da videonun sonuna doğru geliyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak bir eklenti daha yaptım. Şöyle çok güzel oldu bence. Buraları da odun kömürlerimizi falan yapacağız. Isıtacağız, bir şeyler yapacağız. Buraya da kömürlerimizi koyacağız. Harika oldu bence. Süper bir dükkan. Daha da buraları geliştiririz. Morlu morlu şey yaptım. Hatta şöyle slash team 6 yapalım. Bakın çok güzel. Mesela böyle bir yer var. Şöyle. Aa. İlerideki şeyi daha yeni görüyorum. Evi. Aa, ileride ev varmış. Oha. Zümrüte ekmek alabiliyorsun. Bakalım birazcık. Ha, bir de beyaz odunun burada ne işi var? Beyaz odunlar var. İyi iyi. Beyaz odun da toplarız. Şunu ben evine bir gireyim. Bizim maden yerine yakınındaymış ama neyse, artık madeni herkes zaten girer. Benim ekranı bir görür. Şöyle bir kırar. Ondan sonra kapatır. Sonra buraları falan koyar. Aşırı güzel oldu. Yani şunu bir düşünün. Şöyle geliyorsunuz. Bir yer görüyorsunuz. Işıklı ışıklı. Harika bir yer oldu. İlk dükkanımızı yaptık. Şöyle sabah yapalım bir de. Slash time 6000. 60.000 yaptım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.